Burası mı?
Evet, merhabalar. Bugün uçurtmamızı uçurmaya geldik. Hava biz evden çıkarken çok rüzgarlıydı ama şimdi biraz durdu gibi. Ama biz rüzgarı bekliyoruz. Melih'ciğim, umut var mı?
Var gibi. <laughs>
Tamam, yaşasın. Evet, biraz rüzgar çıktı. Şimdi uçurtmamızı uçurtmayı deneyeceğiz. Melisa'cığım burada bekle, şimdi uçurtmayı uçuracağız, tamam mı?
Tamam.
Sağ biraz sağ.
Tamam anne.
Evet anne.
Ben
Evet, başlıyoruz.
inanıyorum ben.
Evet. Uçurtmamız göklerde. Aa! <laughs> Çakıldı. Neyse, bunu Melih halletsin. Evet, uçurtmamız.
Rüzgar kesildi.
Ya annem. Çok güzel uçuyor uçurtmamız. Melisa'cığım. <laughs> Çek birazcık, çek annem.
Heh, öyle öyle yap. Aşağı yukarı yap. Aşağı yukarı yap babacığım.
<laughs>
Evet, aşağı yukarı yap. Aşağı yukarı yap Melisa.
Melisa ne kadar yukarıda.
Anlatıyor mu?
<laughs> Evet anneciğim, çok güzel uçuruyorsun.
Ben mi gösteriyorum ben mi?
Evet, sen uçuruyorsun.
Çok güzel babacığım, çok güzel.
Evet anneciğim.
Dur babayı, dur babacığım onu bırak.
Sana bırakıyorum babacığım. Bak sana bırakacağım. Düz dursun diye. Göster annesi.
Çok güzel.
<laughs> Sıkı tutuyor mu? Aferin babam. Çok güzel. <laughs> Oo, Melisa yukarı kadar çıktı bak babacığım.
<laughs>
<laughs> Çekiyor mu seni?
Evet.
Melisa da uçacak şimdi.
Ha, tut öyle babacığım. Aferin.
Evet arkadaşlar, uçurtmamız gayet başarılı. Bizi izleyerek uçurtma yapabilirsiniz kendinize. Ve istediğiniz renk. Melisacığım, hadi videoyu kapatalım.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
Güle güle hoşçakalın. Güle güle hoşçakalın.
Sen uçurmaya devam.
Ya da yukarı kaldı.
<laughs> Baksana yukarı aşağı yapıyor. <laughs> Aferin babacığım, öğrendin.
Sakın salma, uçurtmamız gider. Sıkı sıkı tut, tamam mı annem? Olsun olsun, tut sen tut. O seni çekemez.
Tut tut. Evet. Sıkı sıkı tut. Aferin babacığım.
Oo,